Yare yazdığı yara yazın.
Y A.
Yara. Evet.
Evet.
Yard.
Yare yazdığı an.
Press the
Evet.
Evet.
correct key.
Yard. Yare olmaz.
Y-A-R-D. Good job.
Evet.
Triangle.
Bak bakayım.
T E E N A T E R.
Teenager olur mu Oğulcan ya?
Oops. Triangle.
Evet.
Evet.
Press T O U C H P A D.
Touchpad de olmaz Oğulcan ya.
Evet.
Triangle. T R T A N G L E.
TRT Angle.
Uh-oh.
Evet.
Quilt.
TRT Angle. Evet.
Press I L T.
Wilt değil, quilt.
Evet.
Quilt. Press S I L T.
Quilt olmaz.
Evet.
İki kere A O dedi bak.
Evet.
Press W I L T.
Wilt.
Oops.
Oops der tabii ki. 3 hakkına gitti.
Der tabii ki.
Press the correct B L E N D E R.
Blender.
Uh-oh. Bicycle.
Blender.
Evet.
Oku bakayım.
S O A N A T.
Oku bakayım.
Format.
Uh-oh.
Köpük matı.
Bicycle.
Evet.
Köpüklü mat.
Evet.
Press the correct B I C Y
Bisiklet. İki kere A O dedi. Son hakkın.
Evet.
L E. That's great.
That's right.
Lion.
Oku bakayım.
I O N.
Ayın.
O.
İyon.
Lion.
İyon olmaz.
Olmaz.
Oku bakayım.
Y O N.
Lion.
Evet.
Futbol kulübü. Aynı zamanda şehir ismi.
Evet.
L I O N. That's great. Candy.
Oku bakayım.
C O A H.
Koç.
Uh-oh.
Yolcu otobüsü.
Evet.
Babacığım.
Press the correct key.
Oku bakayım.
C A F E R.
Cafer.
Oops. Candy.
Cafer. Son hakkı.
C A R Y.
Carry.
Taşımak. Taşımak.
Jam.
Reçel. Reçel.
Excellent.
Reçel.
Evet.
Rabbit.
Oku bakayım.
S I N C A N.
Sincan.
Nedir?
Oops.
Ankara'nın ilçesi.
Ankara'nın bir ilçesi. Sincan olmaz.
Press the correct
Tavşan olur.
Evet.
key.
Rabbit.
Evet.
I N C A N.
İncan olur mu ya?
Uh-oh.
<laughs> İncan olur mu?
Olmaz.
Tavşan.
The correct key.
Tavşan.
A B I
Tavşan. <laughs> Evet.
Evet.
Uncle.
İncan olmaz.
Olmaz.
N E V E.
Merve.
Merve'nin hiç bıyıkları olur mu ya? Amca o ya. <laughs> Bıyıklı Merve gördün mü sen?
Uncle.
Yok, kadın ismi.
<laughs> Oğlum Merve olur mu öyle bıyıklı ya?
Kadın ismi. Olmaz.
Bak onun bıyıkları var.
Dayı.
<laughs>
Dayı. Dayı.
Evet.
Merve olmaz.
Olmaz tabii.
Merve bir kadın ismi.
Evet.
A I C I R.
Hızır. Ha, o der.
Uh-oh.
Evet.
Uncle.
Uncle, dayı, amca.
E. That's great.
Evet.
Evet.
Tent.
<laughs> Oku bakayım.
Oku bakayım.
T O F U.
Tofu.
Oops.
Tofu ne ya?
Tent.
Babacım oku.
T A I.
Taksi.
Oops.
Taksi.
Evet.
Tent.
Taksi.
T E N T.
Evet.
That's great.
That's right.
Unicorn.
Oku bakayım.
U I C O R A.
Unicorn.
Uh-oh.
Unicorn.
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 P E N G I N.
Penguin.
Oops.
Oops.
Unicorn.
Evet.
U N I C O R N. Good job.
Unicorn.
Tree.
Oku bakayım.
Okuyorum bakayım.
T R E X.
T-Rex.
Oops.
Dinozor.
Tree.
Evet.
Oku bakayım.
T R T E.
Oku bakayım. TRTE.
O.
TRT.
Tree.
TRTE.
T E R E E.
Evet.
Evet.
That's great.
That's right.
Watch.
Watch.
Press A T C.
Watch. Watch.
Good job.
Evet. Evet.
Evet.
Oku bakayım. X O W yazdığı an
O W.
Evet.
X O olmaz.
Cow.
Evet.
Evet.
L O W.
Düşük.
O.
Alt, eksik, alçak.
Evet.
Low.
Press Y A K.
Yak olmaz.
Oops.
Oops der tabii ki.
Evet.
Oops der tabii ki.
Oops'lar tabii ki.
J A G U R.
Jaguar. Evet. Jaguar. Evet.
Evet.
Jaguar.
J O C K E Y.
Jockey. Evet.
Evet.
Jockey. Atların bindiği kişi.
Press the J A C K E T.
Evet.
Good job.
Jacket.
Kangaroo.
Oku bakayım.
Press K A N G O R A O.
Kangaroo. O ne ya?
O.
Kangaroo.
Roo.
Kangaroo.
Evet.
Press the K T R
Oku bakayım. Oku bakayım. Oku, oku, oku.
O.
Kakaro.
Oops.
Kakkur diye bir sözcük mü var?
Yok.
Kangaroo. Kanguru. Kanguru.
Evet.
Ne olmaz? Ne olmaz? Ne olmaz? Ne olmaz?
Efes olmaz.
Efes olmaz.
Evet.
Eres İspanyolca. İspanyolca. Son hakkın.
Evet.
Enes olmaz. Bir erkek ismi.
Evet.
Enes de olmaz. Erkek ismi. Evet.
Evet.
Flower. Floxer olmaz. Evet. Evet.
Evet.
Oku bakayım. Hanger. Askı demek.
Evet.
Gene hanger. Evet.
Evet.
Gene askı yazdın ya. Evet. Evet. Askı, askı.
Guitar.
Bak bak.
Evet.
G-I-T-A-R.
Gitar.
Guitar.
Gitar olur mu Oğulcan ya?
G-L-I-D-E.
Glider, planör.
Oops.
Planör.
Evet.
Motorsuz uçak türü. Evet.
I-T-A.
Evet.
Evet.
Guitar yanlış yazdın ya.
Mountain.
Evet, guitar. Babacım.
O-U-N-T-A-I-N.
Fountain, fıskiye, çeşme hepsi aynı kelime.
Mountain.
Evet.
N-O-O-N-T-A-I-N.
Mountain olmaz. Ups der.
Evet.
Mountain. Evet.
Evet.
Oku bakayım.
A-S-N.
Mount Hafen gitti.
Evet.
Finger.
Mount Hafen gitti.
Press the correct
Evet.
Evet.
I N-I-H.
Finish bulaşık tableti markası.
Finger.
Evet.
Evet.
S-E-R-T-I-E.
Fergie kadın şarkıcısı.
Evet.
Sanatçısı. Yabancı şarkı.
Evet.
Press the S-I-N-G-E-R.
That's right.
Lollipop.
Oku bakayım.
Press T T R
Evet.
Oku bakayım.
A L E.
Oku bakayım.
TTR K'ye bağlı.
Lollipop.
TTR kablo.
Evet.
L A N P O S T.
Lamppost olmaz Oğulcan ya.
Evet.
Lollipop.
Sokak lambası. Son hakkın.
Press L I P O.
Sokak lambası. Evet.
Good job.
Evet.
Zebra.
Zebra. Zobra olmaz.
B R A.
Evet.
Excellent.
Evet.
Rectangle.
Zebra. Zobra olmaz. Babacım şarjım bitiyor.
Efendim.
Y D R T O S
Hydrofoil.
Kızaklı bot oops der.
Evet.
Rectangle.
Kızaklı bot.
Evet.
Oku bakayım.
O C O D I L E.
Crocodile, timsah, a o der.
Rectangle.
O der.
Evet.
Press the T A L E.
Rectangle. Rectangle.
That's
Kaç kaldı şarjın?
23.
Daha yeter ona.
Yeter.
Yeter yeter.
Necklace, necklace, kolye. Kolye, evet.
Evet.
22.
Evet.
T N.
Tun. Tun.
Evet.
Tun.
S E N.
Ne?
Evet.